Arkadaşlar merhabalar. Ya bu konu son zamanlarda çok gündeme gelmeye başladığı için, çok yerden bunu duyduğum için bununla alakalı konuşmak istedim. Nedir bu konu? Ülke kodlarının WiFi networklerinde doğru ayarlanması meselesi. Maalesef bu çok fazla karşımıza gelmeye başladı. Yani hakikaten birçok yerde e, WiFi access point'lerin maalesef Türkiye ülke koduyla değil de başka ülkelerin ülke koduyla kurulduğunu görüyoruz. Örneğin Amerika ülke koduyla, diğer ülkelerin ülke koduyla. Diyeceksiniz ki niye böyle yapıyorlar bunları kuranlar? Çünkü Türkiye dışındaki ülke koduyla kurulduğu zaman bazı frekanslardaki izin verilen maksimum çıkış gücü yüksek olduğu için sanki o ülke koduyla kurulduğu zaman access point daha yüksek performans gösteriyormuş gibi oluyor. Daha geniş bir alana yayın yapıyormuş gibi oluyor. Maalesef sahada birçok kişinin bir access point'i ülke kodunun kodunu değişik şekilde kurarak bak bu access point çok daha geniş bir alandan çekiyor gibi bir adeta tüketiciyi yanıltıcı hamleler içerisine girdiklerini görebiliyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Türkiye dışındaki ülke koduyla access point'lerin kurulması doğru değil. E, diyeceksiniz ki bu denetleniyor mu? Evet, denetleniyor. B T K bunu denetliyor ve bu konular yüzünden ülke kodu ve e, tabii beaconlar üzerinden yayınlanan ülke e, information elementleri, E I E'ler yani, e, bunlar tespit edilebiliyor yayınlanan beaconlardan, access point'lerin S S I D yayınlarından ülke kodları tespit edilebiliyor ya da yayın güçleri tespit edilebiliyor. Değişik yöntemlerle sonuçta ceza alınabilir bu meselelerden dolayı. Buna özellikle dikkat etmek lazım. Buna dikkat edelim. Peki başka mesela bizim kendimize ait bir ortamda bunu yapabilir miyiz vesaire? Yok, gerçekten bir anlamı yok. Çünkü şöyle, ülke kodunu başka ülkeye değiştirdiğimiz zaman çoğunlukla biz Wi-Fi'de hangi frekans bantlarını kullanıyoruz? iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz bandını kullanıyoruz. Yakın zamanda altı gigahertz bandı geldi. Artık işte iPhone on beşler vesaire, yeni cihazlar, MacBook'ların yeni modelleri, iPad'ler vesaire altı gigahertz kullanabilmeye başladı. altı gigahertz'e kullanıcıyı alacağız. Kullanıcıları alacağız. Fakat bu ülke kodu değiştirme olayı hangi frekans bandında kapsama alanını genişletiyor biliyor musunuz? En kullanmadığımız frekans bandında. Yani iki nokta dört gigahertz bandında. iki nokta dört gigahertz bandında zaten birçok üretici default olarak, yani varsayılan olarak düşük güçle geliyor. Ne demek düşük güç? Yani e, normalde yirmi desibel gibi bir limit varsa Türkiye'de B T K tarafından izin verilen iki nokta dört gigahertz üst E I R P limiti yirmi desibeldir biliyorsunuz. yirmi D B M. yirmi D B M de yüz miliwatt demek. Yani üst limit bu. Ama yüz miliwatt yirmi desibellik bir çıkış gücü bile çok yüksek aslında. iki nokta dört gigahertz zaten geniş bir alana yayıldığı için iki nokta dört gigahertz'i aslında kısıyoruz. Birçok yerde hiç kullanmıyoruz bile.
Yani iki nokta dört gigahertz bandı e, o kadar böyle kalabalık, karmaşık, çok fazla kişinin kullandığı, az sayıda e, kanalın olduğu bir band ki maalesef iki nokta dört gigahertz bandından çok bir hayır gelmiyor o kalabalık yüzünden, eski client'lar yüzünden. Asıl profesyonel operasyonu beş gigahertz ve altı gigahertz'e aldık bile. Çoktandır, yıllardır birçok büyük yerde iki nokta dört gigahertz radyolarını yayınlamıyoruz bile. Yani iki nokta dört gigahertz I O T için vesaire kullanılıyor. Bazı sensörler için kullanılıyor ama çoğunlukla ölü gibi bir şey. Yani gerçekten çok kullanılmıyor. Ee, ama bu maalesef e, ülke kodunu e, değiştirmek sadece iki nokta dört gigahertz bandındaki üst limitin yirmi desibel yerine otuz desibellere çıkmasını sağlıyor. iki nokta dört gigahertz bandında zaten e, maksimum biz kullandığımız yerlerde bile sekiz dokuz desibeli geçmiyoruz, on iki desibeli geçmiyoruz, yirmi desibele kadar bile çıkmıyoruz ki onu tutup otuz desibel kullanmanın ne kadar mantığı olabilir, değil mi? otuz desibellik bir iki nokta dört gigahertz zaten çalışmayan iki nokta dört gigahertz hepten enterfere olacak. Hepten her yere yayın yapan, çok geniş alanlara yayın yapan bir access point'iniz olacak. Ama geniş alanlara yayın yapmakla beraber bütün A P'lerin birbirine bağırdığı korkunç karmaşık bir ortam olacak. Gerçekte, pratikte bir işe yaramayacak. Sadece göz boyama maksatlı, sadece bak eksi altmış çekiyor, öbürü eksi elli çekiyor vesaire diyebilmek için. Yani bir <laughs> kendi içinde bir mantığı da yok. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden tamamen göz boyama maksatlı olan, işte bu A P daha uzaktan gidiyor, bu A P bunu yapabiliyor e, amaçlı yapılan bu hamlelere izin vermeyelim arkadaşlar. Sahada e, ülke kodunu doğru ayarlayalım, kurallara uyalım. E, bu çok çok önemli bir mesele. Birçok yerde bunu görmeye başladık. Lütfen ülke kodlarımızı Türkiye olarak ayarlayalım. Bu gerçekten önemli bir konu. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.